Şehir merkezinde oturuyorum. Şehir merkezi buraya yakın olduğu için yaz kış devamlı geliyorum. Kışın geldiğimizde devamlı tavşanları görüyoruz bu adada. Yazın geldiğimizde ise martıları görüyoruz. Çok güzel bir yer. Bugün de ailemle geldim, oturuyorum. Ya kışın buranın havası güzel oluyor. Arkadaş ortamıyla gelip oturuyoruz. Yaz ise ailemizle gelip oturuyoruz. Her mevsimde daha güzel oluyor burası. Ya kışın tavşanları görüp yazla martıları görmek çok hoş bir şey.
Gayet güzel. Burada hayvanları kendilerine özel bir yaşam alanları var zaten. İnsanlar fazla rahatsız edemiyor orayı. Güzel bir görsel bir alan oluşmuş durumda. Kışın da Tavşan Adası olarak biliniyor zaten orası. Yani beğeniyoruz yani güzel. Yani halkın gelip görmesini tavsiye ederim. Fakat martılar da inşallah orada rahatsız olmazlar. <laughs> Martıların da rahatsız olma durumu olur o zaman. Herkes seyahat etmeye başlarlarsa. Ama olabilir yani güzel olur. Değişik bir ortam oluşur yani güzel olur yani Elazığ için de.
Yine mesela karşımızda gördüğünüz bir tavşan adamız var. Bu tavşan adasının kışın tavşanlara, yazın işte martılara ev sahipliği yaptığını görüyoruz. Bazı imkanlara buraya ulaşım olduğunu, şehrimizden insanların buraya gelip gördüklerini duyuyoruz, haber alıyoruz ama daha fazla misafirimizin buraya gelmesini istiyoruz. Adayla ilgili halkımızın özellikle oraya daha fazla gitmesini, orayı daha iyi ziyaret etmelerini istiyoruz. Çünkü böyle bir güzelliğin içerisinde adanın da bulunması ve o adada canlıların yaşaması, az önce bahsettim. Tavşanların bulunması, martıların bulunması, orada bir ekolojik sistem var. Ve buraya insanların gittiği zaman oraya zarar vermeden ziyaret ederek orayı daha da güzelleştirebileceğimizi düşünüyoruz. Yani orada tesis falan kurulması belki çok güzel olmaz ama en azından halkımızın oraya gidip oradaki o ortamı görüp gelmelerini biz istiyoruz, bekliyoruz. Orada insanlar gittikleri zaman o adada bir çay içebilecek, çok fazla bir tesisleşmeden ziyade şöyle bir çay içebilecek bir yer olup da orada biraz dinlenip tekrar gelebilirler. Gölün kenarındansa adadan daha gölün ortasında olması dolayısıyla daha rahat bir imkan olabilir, daha bir güzellik olabilir. Bekliyoruz, istiyoruz.